Canın acıyor mu? Acıyor tabii. Düşünmemeye çalış. Başka şeyler düşünelim. Şimdi burada değil de bak. Bambaşka bir yerdeyiz mesela. Şehir dışında bir köyde. Etrafı yemyeşil. Bir tarafta orman. Çocuklarımız bahçede koşuyor. Yağmur'la Gezer hafta sonunu bizde geçiriyor. Sen odun getiriyorsun.
Adım adım geçer zaman, biter günüm. Ben neredeyim? Yavaş yavaş batar güneş, hava soğur. Sen neredesin? Yağmur, yağmur diner. Yağmur.
Size sıcacık mercimek çorbası yapmışım. Sen ocağa odunları atıyorsun. Ateşin başında oturup çorbamızı içiyoruz. Tamam. Sonra taşlarını çıkartıyorsun. Harika bir kolye yapmaya başlıyorsun. Çocuklar merakla seni seyrediyor.
Tut bunu. Tamam.
Adım adım geçer zaman, biter günüm. Ben neredeyim?
Aferin. Benim kızım büyük bir tasarımcı olacak, görüyor musun abi? Ne güzel diziyor taşları.
Güneş, hava soğuk.
Aa, o kolyeyi ben istiyorum ama.
Sen neredesin?
Verelim mi?
Tamam olur.
<laughs> Tamam.
Yağmur, yağmur.
Bir şey mi istiyorsun bir tane?
Seni seviyorum.
Ben de aşkım. Ben de hayatım. Merak etme. Hep birlikte olacağız.
Beni o köye götür.
Tamam bir tane. İyileşirleşmez gideceğiz. Ne olur Baran az daha dayan. Bak. Bak ben sana köyümüzü anlatayım yine. Gece çocukları yatırmışız. Seninle ateşin başında çayımızı içiyoruz. Dışarıda fırtına var. Ben korkup <laughs> böyle sana sarılıyorum Baran.
Korkma güzelim. Sadece fırtına, bir şey değil. Bak, sana çok güzel bir hikaye anlatacağım. Ormanda yaşayan kesik başlı oduncunun hikayesini biliyor musun sen?
Aman Baran üf.
Şşş! Çocuklar uyanacak. Seninle o dağ evinde geçirdiğimiz geceyi hatırlıyor musun?
Kazadan önceki gece. Bana Haziran gecesini verdiğin gece. Bana kocaman bir yaşam verdiğin gece. Nasıl unuturum?
Başımıza ne kadar çok şey geldi değil mi?
Evet sevgilim.
Yine birlikteyiz. Kollarımdasın.
Ah, o gece. Kanlar içinde seni yaralı bulduğum gece.
Bana bu evimizi anlattığın gece.
Ambulansı beklerken o kadar çok canın acıyordu ki... Sana bu evi anlattıkça sakinleşiyordun. Sanki acın diniyordu.
Sanki burada gibiydik. Öyle güzel anlatıyordun ki. O an ikimiz de burada gibiydik. Sahici gibiydi. Yaptığın çorbanın kokusunu bile duyuyordum. <laughs>
O ambulansı beklerken yıllar geçmiş sanki.
Kollarında olmak, nerede olursak olalım evimizde olmaktı benim için.
İçinden geçir beni hayale, gözünü yum orada bul hayale.
Benden bu kadar. Sana iyi şanslar.
Geliyorlar. Kurtulacaksın canımın içi. Siren neden sustu? Semih? Sana söylüyorum. Semih! Siren neden çalar? Hastayı bir an önce yetiştirmek için. Yolu açsınlar diye. Sonra niye sussun? Artık yetiştirmek gerekmediği için mi ha? Dur! Dur diyorum! Durdur arabayı! Sana söylüyorum, duymuyor musun Semih?
Havin ne yapıyorsun?
Dur dedim sana. Dur!
Havin Hanım sakin olun.
Çıkma! Çıkma! Yaklaşmayın! Sakın! Sakın Semih! Yaklaşma! Çık! Çık! Çıkın dışarı!
Ne yapıyor bu ya?
Bora! <laughs> Bora! Aşkım! Seni seviyorum bir tane. Hep birlikte olacağız. Hiç ayrılmayacağız. Hiç ayrılmayacağız.
Havin!